Alkim Alkali Kimya'nın 2021 yılı birinci çeyrek bilançosunu yorumlamaya çalışacağız bu videoda. Alkim benim çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Güzel bir kendi sektöründe de ve pazarında da lider şirketlerden bir tanesi. Önünde de güzel bir büyüme hikayesini olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bunları belirtmek istedim. Şimdi şirketin bilançosunu incelediğimiz zaman hasılat rakamlarının beklentilerden düşük kaldığını görüyoruz. Baktığımız zaman geçtiğimiz yılın ilk çeyreğinde, 2020 yılı ilk çeyreğinde 169 milyonluk satış rakamına ulaşan şirket 2021 yılı ilk çeyreğe 195 milyon rakamına ulaşmış. %15'lik bir hasılat artışı var. Bu açıkçası enflasyonun da altında, benim de beklentilerimin altında bir rakam. Bununla ilgili bu neden olabilir diye baktık. Faaliyet raporunda da bununla ilgili bir açıklama yapmış şirket. Az sonra onu da göstereceğim. Hasılatlarda %15 artışa karşın maliyetlerde ise artış %12'de kalmış. 120 milyondan 134 milyona çıkmış. Bu da ne olacaktır? Doğal olarak brüt karın daha yüksek olmasına sebebiyet verecektir. Baktığımız zaman brüt karında 49 milyondan 61 milyona çıktığını ve %23'lük bir artış olduğunu görüyoruz. Bu artış en azından hasılatın artışının daha üzerinde kalmış. Genel yönetim giderlerinde artış %5 kalmış. Düzeltiyorum, %5'lik bir düşüş olmuş. Bu pozitif bir durum aslında. Pazarlama giderlerinde %23'lük bir düşüş var. Şirketin maliyet operasyonel giderlerden kısıntılar yaptığını görüyoruz. Bunlar da güzel aslında. Bu da tabii ki ne olacak? FAVÖK rakamında daha yüksek çıkmasına. Bakın şuradan itibaren baktığımız zaman hasılatlarda artış %15 olmasına rağmen maliyetlerde daha düşük artış olduğu için brüt kar daha yüksek çıktı. Operasyonel giderlerde de düşüş olduğu için ne oldu? FAVÖK daha yüksek çıktı. 40 milyonluk FAVÖK 54 milyona yükselmiş. %35'lik bir FAVÖK artışı var. Bu da pozitif bakabiliriz buraya da. Tabii esas faaliyet karında da 50 milyondan 66 milyona yükselmiş. %31'lik bir artış var. Bu da yine güzel bir rakam diyebiliriz. En sona geldiğimizde şirketin zaten net borcu olmayan bir şirket. Mali yapısı güçlü bir şirket. Ve bu yüzden finansman gideri de çok düşük rakamlarda oluyor genelde. Zaten baktığımızda finansman geliri finansman giderinden daha yüksek çıkmış. Pozitif bir taraf. Dönem karına ve zararına baktığımızda geçtiğimiz yılın 37 milyon karın bu sene 52 milyon seviyesine çıktığını görüyoruz. Bizim için önemli olan ana ortaklık paylarıdır. Yani biz buraya bakacağız. 33.9 milyonluk karın biz 48 milyona çıktığını görüyoruz. Sonuç olarak dikkat etmemiz gereken rakam şuradaki 48 milyon. Buradaki 52 milyonu baza almamamız lazım. Bilançolara da baktığımızda da orada da bir alt satırda ana ortaklık payı yazar. Bizim için önemli olan yer burasıdır. Şirketin karı 33.9 milyondan 48 milyona çıkmış. Yani %42'likte bir kar artışı olmuş. Ama şirket şu anda bugün ben bu videoyu çekerken ekside. Neden? Çünkü beklentilerin altında kaldı. Öncelikle ona bir bakalım. Şirketin faaliyet raporunu açtık. Faaliyet raporunda güzel bilgiler var baktığımız zaman. Alkim'le ilgili daha önce de ben birkaç çalışma yapmıştım. Şimdi baktığım zaman Alkim şu anda yatırımlara devam eden bir şirket. Birkaç tane daha yatırımı var. Kapasiteyi artırmaya çalışıyor. Bununla ilgili ben baktığım zaman şurada baktığımızda birkaç tane yatırımla ilgili de bilgilere de buradan ulaşabiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Şurada Şirketin HPD Viola şirketi ile ilgili 50.000 ton kapasitelik bir anlaşması vardı daha önce. Potasyum sülfat üretimi sebebiyle yaptı. Bunun da tesisin montajının planlandığı şekilde sürdüğü ve diyor ki 2021 Temmuz ayında ve devreye alınacak. Ağustos 2021'de de ilk üretim başlanacak. Yani biz bu şirketin 3. çeyrek ve 4. çeyrek rakamlarında buradan gelen bir üretim miktarını göreceğiz. Bu kısım önemli. Aynı zamanda şirketin bir tane daha kapasite artırım çalışması vardı. Onunla ilgili de muhtemelen önümüzdeki süreçte bu yıl içerisinde tamamlandığını göreceğiz. 420 bin tonluk kapasitenin 600 bin tona çıkma planı var sodyum sülfatın. O da yine 3. çeyrek ve 4. çeyrekte üretim başlayacak orada da. Yani 3. ve 4. çeyrekte ciddi üretim miktarlarında artış göreceğiz bu Alkim'de. Onları belirtmek istiyorum. Benim bu şirketteki asıl beklentim 3. 4. çeyrek ve özellikle 2022 yılında çok ciddi üretim ve satış rakamlarında artış olmasını bekliyorum. Burada üretim miktarlarına baktığımızda geçtiğimiz yılın altında kalmış. Bakın sodyum sülfat üretim miktarı. Satış miktarına baktığımızda ise adet bazında baktığımızda kapasite kullanım oranı %86. Yine güzel rakamlar bunlar. %90 tam kapasite diyebiliriz biz. Şurada baktığımızda satış rakamları ise geçtiğimiz yıl 87 bin ton olan satış rakamları bu yıl toplamda 109 bin tona çıkmış. Yani adetsel bazda da büyüme olmuş. Bunu da pozitif olarak değerlendirebiliriz. Şurada önemli bir açıklama var. 2021 yılı birinci faaliyet döneminde toplam sodyum sülfat satışımızın 5473 tonu yurt dışına ihraç edilmiştir diyor. Bu şirket zaten Türkiye'deki bu sodyum sülfatın tek üreticisi konumunda olduğu için ilk önce yurt içindeki ihtiyacı tamamlayıp daha sonra kalan miktarı ihracat yapıyor. Yani bu rakamın az olması, %12 ihracat yapılmış şu anda. %12'lik ihracat oranı aslında şirketin kapasitesinden dolayı değil, yeterli iç talebi karşılamakta ancak yettiği için bu şekilde. Yani iç talebi karşılıyor, kalan miktarı ihracat yapıyor. Bu yüzden önümüzdeki süreçte olacak üretim artışlarından sonra bu şirketin pazarlama gücü kuvvetli ve çok yüksek bir pazar kapasitesi var. İhracat artışlarında göreceğimizi düşünüyorum. Burada mesela yine bir önemli cümle. Yurt dışı satışlarında dünya deniz ticaretindeki problemler nedeniyle bazı sıkıntılar yaşanmaktadır ve bu durum satış tonajlarımızda düşüşe sebep olmuştur. Aynı şekilde ihracat kalemlerindeki düşüşün bir sebebi de yurt dışında dünya deniz ticaretinde olan problem olarak göstermiş. Bundan dolayı da bir şu cümleyi de okuyalım. Yurt dışı satışlarımız satış yapılan ülkenin ve müşterinin durumuna göre peşin olarak alınarak yapılmaktadır diyor. Yani parayı önden peşin alıyoruz diyor. Bu durumda şirketin ilk çeyrekteki beklentilerin altında kalmasının sebeplerinden birisi olarak da bunu görebiliriz. Ben önümüzdeki çeyreklerin daha iyi gerçekleşeceğini düşünüyorum Alkim'le ilgili diyerek tekrardan rakamlara dönelim.
Varlık kalemlerini incelediğimizde yine geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre nakit ve benzerlerde %41'lik bir artış olduğunu görüyoruz. Nakitlerdeki artış devam ediyor. Şirketin de bu açıdan bir sıkıntısı yok zaten. Stoklarda %27'lik bir artış gerçekleşmiş. Ben buna fakat geçtiğimiz yıla kıyaslamak artık bilanço kalemlerinde benim çok sevmediğim bir yöntem. Çünkü zaten 2012 sonundaki biz gerçekleşen rakamları bildiğimiz için ben burada da şirketin 2012 sonuyla ilgili raporları kıyaslamayı tercih ediyorum. Bu yüzden oradaki bilançoları açacağım. Baktığımız zaman bakın, çünkü aradaki farkı hemen gördük. Nakitler aslında 193 milyondan 181 milyona düşmüş durumda. Bir önceki yılla kıyaslarsak yanılabiliriz. Aşağıya doğru gelelim. Stoklar 160 milyondan 188 milyona düşmüş. 28 milyonluk bir stok artışı var. Bunu önümüzdeki süreçte eritecektir. Muhtemelen az önce söylediği gibi dünya deniz ticareti, yani ihracattaki azalış olmuş. 2023. çeyreğe bakarsak 130 milyon. Daha önceye de bakarsak rakamların bu seviyelerde olduğunu görüyoruz. Aslında son iki çeyrekte stoklarda ciddi artış olmuş. Şirketin bu kadar yüksek stok tutan bir şirket değil aslında. Bunda işte bu sebepten dolayı artış olduğunu ve önümüzdeki süreçte ben bunu tekrar eriteceklerini ve ihracattaki artışa olarak yansıyacağını düşünüyorum. Toplam varlıklarda 34 milyonluk bir artış olmuş. Dönen varlıklarda, duran varlıklara baktığımızda orada da yaklaşık 30 milyonluk bir artış var. Toplam varlıklarda da yaklaşık 60 milyona yakın bir artış var. Kaynaklara baktığımızda şirketin yükümlülüklerine baktığımızda kısa vadeli borçlanmalar gördüğümüz gibi 0. Uzun vadeli borçlanmanın kısa vadeli kısmı 9.8 milyon. Şirketin finansal olarak borç miktarı zaten çok düşük miktar. Onu birazdan özet raporlarda da gösterebiliriz. Şuradan özet raporlara bir bakalım. Daha sonra rasyolarını şirketin kıyaslarız. Özet raporlara baktığımızda bakın kısa vadeli yükümlülükler finansal borç 9.8 milyon. Uzun vadeli yükümlülükler finansal borç 39 milyon. Düşmüş bu da 45 milyondan 39 milyona düşmüş. Yani toplam finansal borç aslında bazı finansal borçlar uzun vadeliden kısa vadeli tarafa geçmiş. 12 aydan daha kısaya düştüğü için vade. Toplam borcun hemen hemen artmadığını görüyoruz. Toplam borç 39 milyon. Uzun vadeli borç, kısa vadeli borç 10 milyon yaklaşık. Toplam 49 milyon. Peki ne kadar nakiti vardı şirketin elinde? Baktığımız zaman şurada hemen tekrardan görebiliriz. Nakit ve benzerleri 181 milyon. 181 milyon nakiti var. Maksimum 49 milyon civarında finansal borcu var. Yani net borçta ne oluyor? Net borç eksi olarak görüyoruz. Yani şirketin şurada da yazıyor bakın 132 milyon eksi 132 milyon. Yani şirket elindeki nakitlerle finansal borçlarını kapattığında geriye 132 milyon para kalıyor. Bu açıdan baktığımızda mali açıdan zaten oldukça güçlü bir şirket olduğunu görebiliriz. Şirketin bu açıdan bir sıkıntısı yok. Şuraya tekrardan geldiğimizde büyüme rakamlarında büyüme beklentilerden biraz altta geldi. Fakat gelecek önümüzdeki çeyreklerle ilgili tahminlerimize rasyolar çerçevesinde değerlendirelim. Şimdi şu anki rakamlarla şirketin FK oranı 11.65 olarak FR Scoring platformu bize vermiş. FD FAVÖK rakamı ise 9.86. FD satışlar 3.01. Piyasa değeri defter değeri 5,3. Bu tarz bir şirket için PDDD oranına bakıp da bu şirket pahalıymış demek doğru olmayacaktır. O yüzden bu rakama bakmaya gerek yok. Şu anki şirketin piyasa değeri 2.48 milyar.
Firma değeri ise 2.34 milyar şirketin şu anki değeri. Baktığımız zaman bu şirket borsada halka açık olan Alka'nın da %80'ine sahip. Onu da söylemiş olalım. Ben faaliyet raporunu inceledim. Faaliyet raporunda geçtiğimiz dönemlerden çok farklı bir şey yok. Yatırımlar devam ediyor. Kapasite artışlarını şirket çalışmaları devam ediyor. Üçüncü çeyrekte bunların çoğu hizmete girecek. Ben şirketin ikinci çeyrekte de geçtiğimiz yıldan daha iyi bir çeyrek geçeceğini. Çünkü geçtiğimiz yıl ikinci çeyrekte ilk bu pandeminin etkilerini daha sert görmüştük. Fabrikalar vesaire de kapanmıştı. Bu dönemde de kapanmalar vesaire var ama şirket üretime devam ediyor. Üretim bandı kapanmadı. İkinci çeyrek geçtiğimiz yıldan daha iyi olacaktır. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte özellikle ben üretimde çok ciddi artışlar yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Dördüncü çeyrekten itibaren de satış rakamlarında çok ciddi artışlar olacağını düşünüyorum. Bu yüzden önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki 1-2 yılda çok ciddi büyüme rakamları göreceğimizi düşündüğüm için Alkim'de ben bu 11.65 FK oranının bu şirket için hala cazip olduğunu düşünüyorum. Şirketin de şu andaki seviyelerinin önümüzdeki 12 ayda endekse göre daha yüksek performans göstereceğine inandığım şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve şirketle ilgili ve fiyatla ilgili pozitif düşüncelerim var. Önümüzdeki birkaç günde tekrardan toparlayacaktır bu birinci çeyrekteki düşük rakamların etkisini ve daha sonra da ben pozitif fiyatlama yapacağını, ikinci, üçüncü çeyrek beklentilerini satın alınmaya başlayacağını düşünüyorum. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.